Duydum anne.
Hiç böyle ısınmamıştım yaşamaya. Daldaki vişneye, vitrindeki aydınlığa. Salça kokusuna mutfağımın, akan dereye, uçan buluta. Hiç böyle ısınmamıştım yaşamaya. Teşekkürler.
Şiiri insanların içinde dinlememek lazım.
Neden?
Öyle duygusallaştım ki utandım.
Yanakların kızardı sanki biraz. Aysel sen çok güzelsin. Çok güzelsin. Biliyorsun değil mi?
Yok canım, yok.
Demek şiiri insanların içinde dinlememek lazım. Peki. Bana aşık olman için elli yıl beklemeyeceğim.
Karan ne yapıyorsun?
Aysel. Git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümün birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Aysel git başımdan istemiyorum. Benim yağmurumda gezinemezsin, üşürsün. Dağıtır gecelerim sarışınlığı. Uykularımı uyusan nasıl korkarsın? Hiçbir dakikamı yaşayamazsın. Aysel, git başımdan, ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığını. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Islığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığını. Yanlış şehirlere götürür trenlerim.
Ya ölmek ustalığını kazanırsın, ya korku biriktirmek yetisini. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincim bir türlü tutmaz sevincini. Aysel, git başımdan, ben sana göre değilim. Ümitsizliğimi olsun anlasana. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusu duymamışsın ki. İçinden bir gemi kalkıp gitmemiş uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcuyum. Dünya geniş. Büyük bir kulak çınlıyor içimdeki. Çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın başka bir şey getirme aklına. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Aysel, git başımdan. Seni seviyorum.
İlk kez biri benim için şiir yazdı. Teşekkür ederim.